Ne oldu?
Ne olacak? Hı? Bu akla evvel arkadaşımız Sermet'le Ali'yi içeri aldırmış.
Daha devamı var. Yakında Erol'u da alırlar içeri.
Hı.
Dur bakalım.
İki saat sonra içeriden çıkacaklar. Ve senin beynine sıkacaklar. Senin bundan haberin bile yok. Gerçi senin dünyadan bile haberin yok ya.
Polise teslim ettiğim delillerle o biraz zor. Görelim bakalım.
Bir dakika, bir dakika, bir durun ya. Şimdi Sermet Bey'i içeri mi aldılar? Bu, bu senin cinayet davasıyla ilgili mi?
Sadece cinayet olsa, adam kaçırma, kara para aklama, ihaleye fesat karıştırma, bayağı çete bu adamlar. Mert diye bir gazeteci arkadaşımla durumu araştırıyordu. Ne oldu? Tak bu sabah otelde cesedini buldular. Ne sonuç çıkartıyorsun?
Ben ne çıkartıyorum biliyor musun? Sıranın sende olduğunu.
Ben Sermet Bey'in masum bir insanın katline karıştığına inanmıyorum. Hatta eminim.
Allah Allah. Nereden eminsin sen o kadar bakayım? Anlatsana bana, ben de bileyim.
Ya bırakın, alsınlar içeri rahatlayalım. Yemek memek yiyelim mi ya? Yok mu yemek bir şey?
Nereye gidiyor bu?
Bırak bırak. Gitsin. Can mevzusuyla ilgili canı sık. Biraz hava alsın. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Can bayağı hatırlamıyor. Şadiye ile bir şey oldu mu olmadı mı?
Hı. Siz erkekler yok musunuz? İki kadeh içince.
Ne oluyormuş ilk kadeh içince?
Hı. Açtırma benim ağzımı şimdi. Makarna haşlıyorum. Herkes yiyor değil mi? Tamam. Irmak gidiyormuş ha?
Öyle mi?
Hı hı. Deniz söyledi bana da. Bayağı almış İsviçre'ye biletini falan. Tamammış her şey.
Demek dediği gibi planını uyguluyor.
Ee, sen kettle'a su koysana. Neli yapalım makarnayı?
Kıyma var mı?
Yok. Domatesli olmaz mı?
Tamam. Domatesli olsun o zaman.
Allah Allah, gelmemiş hala. Allah Allah, nerede ki bunlar ya?
Narin kızım, nasıl oldu Hafize Hanım?
Ne olmuş ki Hafize Hanım'a?
Aa, senin haberin yok mu? Akşam bayağı fenalaşmış. Bana da komşular haber verdi. Ambulans falan çağırmışlar. Acele hastaneye kaldırmış şoförü.
Aa, hemen arayayım Adnan abiyi.
Efendim Narin?
Alo Adnan abi. Ne oldu Hafize teyzeye?
İzmir'e sevk etti hastane. Bakıyorlar şimdi.
İzmir'e mi? Ne olmuş ki?
Kalbi sıkıştı. Çok ağır bir kriz geçirmiş. Doktor çıkınca ben seni ararım Narin.
Tamam Adnan abi, mutlaka ara olur mu?
Tamam.
Hay Allah ya.
Uzun zamandır çocuk sahibi olmak istiyorlarmış ama olmuyormuş. Durum böyle olunca da evlatlık edinmek istemişler. Ama orada da çok sıra varmış, gene olmamış yani. Ben haberi verince bir heyecanlandılar, bir görsen.
Peki halleri vakitleri yerinde mi bu insanlar?
Tabii canım. Sen de mutlaka duymuşsundur zaten isimlerini. Taylanlar.
Taylanlar.
Taylanlar. Hani şu yeni çiftlik tarafında böyle kocaman muhteşem bir evleri var.
Pii. Kızım onlar çok zengin. Vallahi kazanlar bile solda sıfır kalır onların yanında. İyiymiş. De yine de bir konuşmam lazım benim be Melek onlarla. Neticede can teslim ediyor şimdi. Zengindiler verdik olmasın. Değil mi?
Tabii canım. Onlar da konuşmak istiyorlardı zaten. Olmadı gider aracı Nilüfer Hanım'la konuşuruz.
Bir gidelim konuşalım.
Şimdi mi?
Ha şimdi gidelim konuşalım.
İyi tamam hadi.
Hadi.
Allah'ım lütfen iyi bir haber olsun lütfen. Alo.
Narin kızım.
Hafize teyze. Oh çok şükür. Çok merak ettim seni. Sabah Naciye teyzeden aldım haberini. Sonra Adnan abiyle konuştum.
İyiyim kızım, iyiyim. Narin, bak hastaneden hemen salmıyorlar. Biraz daha kalmam gerekecek burada. Telefon etmem bile yasak. Hemşire hanımdan aldım telefonunu.
Yavrum bak benim odada başucumdaki komodinin çekmecesindeki kutuda para var. Al onu, ben dönene kadar idare edersin. Ben zaten çok kalmam burada.
E, tamam Hafize teyze sen beni merak etme. Ne olacak ben bakarım başımın çaresine. Sen iyi ol yeter. Çok merak ettim. Çok üzüldüm ya.
İyiyim, iyiyim yavrum. Sen de kendine mukayyet ol. Al o parayı. Eksik ne varsa al. Kapıyı kapat otur ben dönene kadar. Ben döneceğim Narin. Sonra gider birlikte yaptırırız kaydını. Olur mu? Sakın söylediklerimi unutma olur mu kızım?
Yok unutmam Hafize teyze. Unutmam. Şey e, Hafize teyze bu arada belli oldu girdiğim okul. İstanbul Hukuk Fakültesini kazandım.
Yavrum tebrik ederim. Allah tamamını erdirsin. Narin çok yakında, tez zamanda avukat olduğunu da duyacağım ağzından.
Tamam hadi hadi sen yorulma daha fazla heyecanlanma. Yarın tekrar konuşuruz tamam mı?
Buyurun lütfen. Yalnız tek bir şartım var. Annesi bebeği bize verdiğinizi kesinlikle bilmeyecek. Bu konuda Taylanlar kesin garanti istiyor. Ha bir de imzalı feragatname alacağız.
İmzalarız. Bir sıkıntı yok. Zaten annesi de istemiyor çocuğu. Kesinlikle istemiyor.
Taylanlar bu konuda çok hassas. Yarın öbür gün bir ters bir şey olursa...
Yo ben sizi temin ederim Nilüfer Hanım. Hiç öyle bir şey olmayacak.
Umarım dediğiniz gibi olur. Neyse, şimdilik bu konuları konuşmamız için biraz erken. Bebeğin anne karnında iyi beslenmesi ve de düzenli olarak doktor kontrolünde olması önemli. Para önemli değil onlar için. Lütfen çekinmeyin.
Ee, valla genel çerçevede hep biz de sizin gibi düşünüyoruz. Değil mi? Ne yapalım, izin isteyelim rahatsız etmeyelim. Yani her zaman e, daha fazla rahatsız etmeyelim biz sizi. İzninizi isteyelim. Her şey için çok teşekkürler.
Memnuniyetle. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Her şey için çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Melek be, senin bildiğin yerde böyle bir kumar oynanan bir yer var mı? Senin doktorlar falan gidiyordur, kulağın deliktir biliyorsundur belki. Kumar oynayayım ben.
Kumar mı?
He.
Ya Mehmetciğim şu paranın ucundan senin tomografini çektirsek. Kalan parayı da Şadiye ve bebeği için kullansak olmaz mı?
Olmaz. Kumar oynayacağım ben.
Vallahi yüzüne bakmam bir daha senin ha.
Gel bakayım.
Hı, hiç sarılma.
<laughs> Şaka yaptım ya. Saçmalama ben ne kumarı. Al şu parayı. Al şunu. Sende dursun. İhtiyaç halinde ufak ufak verirsin. İşte yok ne bileyim tomografim falan filan. Şadiye'ye alışveriş yaparız bu parayla. Birlikte çıkarız alışverişe.
Hem görüşmemize vesile olur.
Tamam.
Madem sen güvenmiyorsun bana.
Yok ya ondan değil de.
Yok yok, bir güvenmedim, bir güvenmedim. Kumar oynayacağım zannettim.
Bu ne şimdi ya? Gidiyor resmen. Ne veda ne bir açıklama ne bir şey. Gidiyor adam ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.